Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Nahl suresi 65. ayet-i kerimeden 72. ayeti celleye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu enzele mines-semâi mâen fe ahyâ bihil arda ba'de mevtiha. Allah kudretiyle bulutlardan su indirdi. Yeryüzü kurumuş ve çoraklaşmışken o suyla bitkileri ve ekinleri diriltti. İnne fî zâlike le âyeten li kavmin yesme'ûn. Şüphesiz bu diriltmede nasihat dinleyen ve düşünüp anlayan bir kavim için Allah'ın kudretinin büyüklüğüne apaçık bir delil vardır. Ve inne leküm fil en'âmi le'ibreten. Ey insanlar, sizin için bu hayvanlarda, yani deve, sığır, koyun ve keçide akıllıların anlayacağı büyük bir ibret ve öğüt vardır. Onların yaratılması ve emre boyun eğdirilmesi Allah'ın birliğini, büyüklüğünü ve kudretini gösterir. Nusqîküm mimma fî budûnih. Bu hayvanların karınlarında bulunan şeylerin bazılarından size içiririz. Min beyni ferthin ve demin lebenen halisan. Pislik ve kan arasında bu saf sütü ve faydalı ayranı içiririz. Sâigan lişşâribîn. İçenlerin gırtlağından kolayca geçen, lezzetli ve içimi kolaydır. Ve min semeratin nahili vel a'nabi tettehidûne minhu şekeran. Allah'ın size lütfettiği hurma ve üzüm meyvelerinde sizin için içki yapacağınız şeyler vardır. Bu ayet içki haram kılınmadan evvel nazil olmuştur. İçki daha sonra haram kılınmıştır. Ve rizgan hasenen, onlardan hurma ve kuru üzüm gibi güzel rızık edinirsiniz. Güzel rızık o meyvelerden Allah'ın helal kıldıklarıdır. Sekir, sarhoşluk ise onların meyvelerinden haram kılınanlardır. İnne fî zâlike le âyeten li kavmin ya'kilûn. İşte bunlar da akıllarını kullanarak düşünen bir kavim için Allah'ın birliğini gösteren güçlü ve apaçık bir delil vardır.
Akıl insanda bulunan en şerefli bir varlık olduğu için burada zikredilmesi uygun düştü. Bunun içindir ki Allah akıllarını korumak için bu ümmete sarhoşluk veren içkileri haram kıldı. Yüce Allah önceki ayetlerde pislik ve kan arasından süt, hurma ve üzüm meyvelerinden güzel rızık çıkarma gibi kudretinin sonsuzluğunu ve hikmetinin yüceliğini gösteren şeyler anlattıktan sonra ardından insanlar için şifa olarak yarattığı balı çıkarmayı anlattı. Arı zayıf ve küçük bir hayvandır. Onda harikulade ve enteresan özellikler vardır. Bunların hepsi yaratıcının birliğini, kudretini ve büyüklüğünü gösterir. Ve evhâ rabbuke ilen nahli en ittehizî minel cibâli buyûten ve mineşşeceri ve mimmâ ya'rişûn. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların yaptığı çardaklardan kendilerine evler edin. Burada vahiden maksat ilham ve yol göstermektir. Yani Allah arıya onun faydalarını ilham etti ve ona güzel altıgen evler yapmaya yollarını öğretti. Arı üç yerde bu evlerde barınır. Dağlarda, ağaçlarda ve insanların yaptığı kovanlarda. Sümme külli min külli semerat. Sonra arzu ettiğin tatlı, ekşi ve acı her türlü çiçek ve meyvelerden ye diye ilham ettik. Şüphesiz Allah kudretiyle onları bala çevirir. Feslüki sübüle rabbiki zülüla. Ortak arama senin için hazırlanmış olan yollara gir ki gelip giderken yolunu şaşırmayasın. Yahrucu min butuniha şerabun muhtelifun elvanuhu fihi şifâun linnâs. Arının karnından kırmızı, beyaz ve sarı çeşitli renklerde bal çıkar. Bu balda insanların birçok hastalıklar için şifa vardır. Eğer dilerse bal insanlar için nasıl şifa olur derlerse, halbuki o safra için zararlıdır. Şöyle bir cevap veririz. Yüce Allah bütün insanlar için, bütün hastalıklar için ve her türlü halde şifadır demedi. Bilakis bazı kimselere ve bazı hastalıklara şifa olduğu için onda şifa vardır şeklinde nitelemesini uygun gördü. İnne fî zâlike le âyeten li kavmin yetefekkerûn. Bunda Allah'ın kudretinin büyüklüğünü ve sanatının güzelliğini düşünen bir kavim için elbette ibret vardır.
Vallahu halakakum sümme yeteveffâküm. Hiçbir şey değilken Allah kudretiyle sizi yarattı. Sonra takdir edilen süreniz sona erince sizi öldürecek. Ve minküm men yuraddu ila erdelil umur. Sizden bazıları ömrünün en zayıf çağına kadar yaşatılır. Bu da ihtiyarlık ve bunaklık çağıdır. Likey la ya'leme ba'de ilmin şey'a. Bildiğini unutsun diye bu durumda insan kuvvetinin ve aklının noksanlığı hususunda çocuğa benzer. İnnallâhe alimun kadir. Allah yarattıklarını idare etmesini pek iyi bilir. İstediğini de yapabilir. İnsanı bilgili durumdan cahil duruma getirmeye gücü yettiği gibi onu öldürdükten sonra diriltmeye de gücü yeter. Kim Kur'an okursa ömründe bu derece zayıf duruma düşürülmez. <clears throat> Vallahu fazzala ba'dakum ala ba'zın fir rizk. Allah rızıkları aranızda farklı taksim etti. Bu zengindir, öteki fakir, biri efendi, diğeri köledir. Femellezîne fuzzilû biraddi rizqihim alâ mâ meleket eymanuhum fehum fîhî sevâ. O zenginler Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği mallara kölelerini ortak etmiyorlar ki zenginlikte köleyle eşit olsunlar. Bu Allah'ın müşrikler hakkında getirdiği bir meseldir. Onlar kölelerini mal ve kadınlarına ortak etmezken kullarımı benim saltanatıma nasıl ortak ediyorlar? Efe bi ni'metillahi yechadun. Bu soru inkar ifade eder. Yani onlara nimet veren Allah olduğu halde başkalarını ona ortak mı koşuyorlar? Vallahu ceale leküm min enfusikum ezvacen. Yüce Allah kudretiyle kadınları sizin <clears throat> cinsinizde ve şeklinizde yarattı ki aranızda sevgi, merhamet ve uyum meydana gelsin. Ve ceale leküm min ezvaciküm benine ve hafedeten. Sizin için o eşlerden çocuklar ve torunlar yarattı. Torunlar dedelerine hizmet ve itaat ettikleri için onlara hafede adı verildi. Ve razakaküm minet tayyibati. Meyveler, tahıllar ve hayvanlar gibi lezzetli çeşitli şeylerden size rızık verdi. Efe bil batıli yu'minune ve bi ni'metillahi hum yekfurun. Allah'ın bu anlatılan nimetleri gerçekleştikten sonra hala putlara inanıp Rahman'ı inkar mı ediyorlar? Bu soru kınama ve azarlama ifade etmektedir buyurdu Allah-u Teala. Bu sayfanın anlamını bize bu şekilde bildirmiş oldu. Şimdi aynı sayfanın İnşallah İrab üzerinde duruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu enzele mines semai maen fe ahya bihil arda ba'de mevtiha. Vav atıf Allahu mübteda. Merfu alameti damme enzele mazi fiil. Fetha üzere kendisi mebni. Faili müstetir hüve ile beraber mübtedanın haberi. Mine semai mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup maen mef'ulü bi sarih mansup nasb alameti fetha. Fe ahya fe burada atıf ahya mazi fiil faili yine müstetir hüve bihi mef'ulü bi gayri sarih el arda mef'ulü bi sarih mansup nasb alameti fetha ba'de zarf muzaf mevti muzaf ileyh mevti muzaf ha zamir muttasım fi mahalli cer muzafın ileyh. İnne fî zâlike, inne bu müşebbehe fî zâlike mukaddem innenin haberi mahallen merfu le ayetin le ayeten dediğimiz zaman da burada lam tekit ayeten ise innenin ismi mansup. Li kavmin yesme'un eline gelmiş olan mef'ulü bi gayri sarih yesme'un fiil muzari merfu alameti sübutunun vav faili. Dolayısıyla yesme'un aynı zamanda kavminin sıfatı ve mahallen mecrur cümle olarak. Ve inne leküm vav atıf innehu müşebbehe leküm yine şibh cümle olarak innenin mukaddem haberi mahallen merfu fil en'ami haberin mamül mef'ul bi gayri sarih le ibretin lam tekit ibreten innenin ismi mansup nasb alamet fetha. Nüski muzari fiil faili vücube müstetir nahnü küm mef'ul bi sarih mahallen mansup mimma mef'ul bi gayri sarih fi budunihi de yine izafetle beraber mef'ul bi gayri sarih min beyni fersin bu min harfi cer beyni mecrur beyni muzaf fersin muzaf ile ve demin fersin üzerine muatuf lebenen mef'ul bi sarih halisan onun sıfatı mansup sağiyan ikinci sıfat lişaribine sıfatın mamülü mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup. Ve min semeratin nahili vav atıf min harfi cer semerati mecrur muzaf en nahili muzaf ileyh vel en'ami nahili üzerine muatuf tettehidune fiili muzari merfu alameti bisbutunun vav faili minhü mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup sekeran mef'ulü bi sarih mansup ve rizgan ondan bedel hasenen onun sıfatı.
İnne fî zâlike, innehu müşebbehe fî zâlike şibi cümle olarak innel mukaddem haberi mahallen merfu le ayeten lam tekit ayeten innen ismi masup. Le kavmin yaqilün önüne gelmiş mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup yaqilün fiil muzari merfu raf alameti bisbutunun vav failiyle beraber yine kavminin sıfatı mahallen mecrur. Ve evha vav atıf evha mazi fiil Rabbı onun faili muzaf ke muzaf ile ilen nakli mef'ulü bi gayri sarih. En ittehizi en tefsiriye ittehizi emir fiil buradaki ye onun faili minel cibali mef'ulü bi gayri sarih büyüten mef'ulü bi sarih masup ve mine şeceri yine mef'ulü bi gayri sarih ve mimma mef'ulü bi gayri sarih ya'rişun fiil muzari merfu alameti bisubutun vav faili. Sümme atıf külli emir fiil ye onun faili. Min külli semerati muzaf muzaf ile beraber mef'ulü bi gayri sarih. Feslüki fe atıf üslüki emir fiil diye onun faili. Sübüle mef'ulü bi sarih muzaf rabbike muzaf muzaf ileyh. Zülülen hal masup nasb alameti fetha. Yahrucu fiil muzari merfu alameti damme fi buduniha mef'ulü bi gayri sarih min buduniha. Şerabün yahrucunun faili merfu muhtelifin onun sıfatı elvanühü evet muhtelifin ismi fail olduğu için amel eder. Elvanü de muhtelifin faili muzaf muzafile fihi mukaddem haber mahallen merfu şifaün muahhar müpteda merfu linnasi mamül mef'ul bi gayri sarih. İnne fî zâlike le ayeten İnnehu müşebbehe fî zâlike şibi cümle olarak innenin haberi mahallen merfu lam tekit ayeten innenin ismi masup li kavmin yetefekkerun önüne geçmiş mef'ul bi gayri sarih. Yetefekkerun fiil muzari merfu alameti sübutunun vav failiyle beraber kavminin sıfatı mahallen mecrur. Vallahu halakaküm vav atıf Allahu müpteda merfu halaka mazi fiil faili hüve küm mef'ul bi sarih. Dolayısıyla halakaküm cümlesi Allah müptedasının haberi mahallen merfu sümme atıf yeteveffa fiil muzari faili müstetir hüve küm mef'ul bi sarih ve minküm yine şimdi cümle olarak mukaddem haber men muahhar müpteda mahallen merfu yuraddu Fiil muzari hüve yüraddi aynı zamanda meçhul hüve onun naibi faili İlâ erzelin mef'ulü bi gayri sarih el umuru erzeli el muzaf el umuru muzaf ileyhi likey. Evet, buradaki lam harfi cer key nas ve mastar edatı la ya'lem ya'leme fiil muzari keyden dolayı mansup nasb alameti fetha faili müstetir hüve bade zaman zarfı muzaf ilmin muzafine şeyen mef'ul bisarih mansup İnnallâhe alimun kadirun innehu müşebbehe Allah'a ismi mansup alimin haberi merfu kadirun ikinci haber merfu vallahu vav atıf Allahu müpteda merfu fazlale mazi fiil faili müstetir ve bağda mef'ul bisarih muzaf küm muzaf ala bazın mef'ul bi gayri sarih fi rızkı yine mef'ul bi gayri sarih. Fema fe atıf me leyseye benzeyen ma ellezine onun ismi fuzzilü mazi fiil meçhul vav onun naibi faili biraddi ise leyseye benzeyen ma'nın haberi evet <clears throat> mahallen mansup muzaf rızkihim muzaf muzafire alama meleket dediğimiz zaman da alama mef'ul bi gayri sarif mahallen mansup meleket mazi fiil fetacere mebni ta ta tehnis eymanı onun faili muzaf hüm muzaf ileyh fehüm fihi fe atıf hüm müpteda mahallen merfu fihi sevaünün haberin mamülü öne geçmiş sevaün hüm müptedasının haberi merfu. Efe bi ni'metillahi e istifham fe atıf bi harfi cer ni'meti mecrur muzaf Allah muzafın ileyh mef'ul bi gayri sarih yeş'alün önüne geçmiş yeş'alün fiil muzari merfu alameti bisbutunu vav faili. Vallahu ceale leküm vav atıf Allahu müpteda ceale mazi fiil fetacele mebni fail müstetir leküm mef'ul bi gayri sarih min enfüsiküm min harfi cer enfüsi mef'ul bi gayri sarih muzaf muzaf ileyh ezvacen mef'ul bi sarih. Ve ceale vav atıf ceale mazi fiil faili müstetir leküm mef'ul bi gayri sarih mahallen mansub min ezvaciküm izafetle mef'ul bi gayri sarih mahallen mansub benine mef'ul bi sarih mansub ve hafedeten benin üzerine matuf evet ve razaga mazi fiil Ve tacere mebni faili müstetir ve küm mef'ulu bi sarih minet tayyibati mef'ulu bi gayri sarih. Efe bil batıli e istifham fe atıf b harfi el batıli mef'ulu bi gayri sarih yükmünün önünde geçmiş muhallen mansup yü'minüne fiili muzari merfu alameti bisübutunun vav faili ve bi ni'metillahi yine izafetle mef'ulu bi gayri sarih hüm zamir munfasıl mebni fi mahalli raf müpteda yekfurun fiili muzari merfu alameti bisübutunun vav failiyle beraber hüm müptedasının mahallen merfu haberi diyoruz ve burada bugünkü dersimizin irabını da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ile liqa inşallah.